Evet, kanalımızın güzel insanları, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bugün Cihangir Reis'e bir sabah kahvaltısından sonra çaylarımızı yudumlarken bir konu üzerine yoğunlaşıyoruz. Bugünkü konumuz kara kutu.
Kara kutu ana ham maddedir. Ee, uçaklarda al, e, yüz otuz beş I C ile sıfır elegans ana ham madde verir alır. Uçak fabrikalarında verilen alınan en son e, cisim, ürün, bunu ana ham maddeye çeviriyoruz kara kutuya. Kara kutu dediğimizde içerisinde objeliyor, e, durumu çözebilmek için yüz otuz beş I C ile e, izalı, ikrarlı, hacıların arasında da dahil olmak üzere geçerli olan tip box dediğimiz bir konu. Tiptir yani. Acil durumlarda yararlanabilmek içindir.
Uçaklarda bulunuyor benim bildiğim.
Uçaklarda, gemilerde, denizaltılarda, e, otobüslerde, halk otobüslerinde hepsinde mevcuttur. Gizli tutulur. Böyle konular gizli tutuluyor, var ama. Gizli odada, e, genel kurmaylıklarda her yerde vardır. Yerin zeminin altında vardır. Kasa dairesi vardır. Kasa şeklinde vardır. Ee, çekilip alınabilir veya ana ham maddedir. Binanın ana ham maddesi kara kutudur. Yani çıkan yangınlarda, yerel felaketlerde herhangi bir durumda ulaşılıp e, konu şifre çözülüp e, tüm dünyada adliyelere, hukuk yetkililere aynı anda bildirilir. Hiçbir oynama üzerinde yapılamaz, yapılmaz da baristiktir. E, devlet güvencelidir, mıhtır, hazine müsteşarlıklıdır. Kimse elini süremez. Konu çözümlenir. İş oraya kalmaya görsün. Yani iş oraya kaldıktan sonra çözümlenir.
Peki hazine bir kara kutu mudur değil midir?
O konulara ben e, hazinenin kara kutusu vardır. Biz öyle konulara girmiyoruz. Yasak onlar. Hazine kara kutu mudur? Otomotiv kara kutu mudur? E, Türk Hava Yolları kara kutu mu? Bu, bunlar yanlış şeyler. Böyle şey olmaz. Denizaltılar var. Tek tek teklere başvurulur. Şimdi ya bir insan evlilik ya adam gibi bir evlilik yaşar. Müessese alacak, bir tane müessese alır. Ev alacak, bir tane ev alır. Hurra, hepsini birden, böyle yanlış bir şey. Yani kara kutu kainatta, kara kutu kainatı, kara kutusu ne yapacağı havadır, başka bir şey değil. Hava atmak için etrafa. Ben başarılıyım inşallah, bu yanlış bir şey. Kara kutu kara kutudur, hepsi aynı, birbirine jikleli. Hazine müsteşarlıklı, hazine müsteşarlıklı. Eleganstır zaten. Buradaki neyse Amerika'daki de odur. Suudi Arabistan'da da bunu açtıktan sonra daha onlarınki de işler duruma geçiyor dünya çekirdeğinden. Sizinki de.
Açmayın ama açmanız gerekiyor, açın. Açtıktan sonra da işler durmayı bu senkronlar diyor. Birinci şike mi dahil olur, ikinci şike, bu kadar da önemli bir konu. Üçüncü şike yapılacak kredi mi geçer, charge mı eder, onu fiş fatura manifestoyu kesen kurul bilir. Çünkü o da malını mülkünü ortaya koyuyor. Hazine müsteşarlıklı canını koyuyor ortaya. Herkes insan. Bunun kefili ortaya koyuyor canını. Herkesin bir kefili var dünyada. Bu böyle ufak tefek konular değil.
Peki benim özel bir sorum olacak reisim. İki gündür kafamda git gel git gel çıkamıyorum içinden. Esnafız, para alışverişi yapıyoruz. Korona illeti var başımızda, bitmedi. Paraya korona bulaşırsa ne yapmamız lazım? Yani onu mu da mı dezenfekte mi yapmak lazım? Yakmak mı lazım? Ne yapmak?
Korona, korona dediğimiz konu e, elde gözüken para kiridir. Bunu şimdi gidelim tüm Hipokratlarla konuşalım. Bu zaten koronayı vermelerine gerek yok. Adam harama tenezzül etmiş ailesiyle, aşiretiyle beraber yemiş yemiş. Haram nedir? İlk önce bunu keşfetmesi lazım, bilmesi. Bunu keşfedip bilebilmesi için de e, ibadetini tam yapıyor olması lazım. Çocukluğundan beri ailesinin de, kendisinin de, çevresinin de hepsi ibadetini tam yap. Bunu öğretmeye zaman yetmez ki. Bu bir günde, on günde, yüz günde öğretilecek bir şey değil ki. Korona odur. Haram e, nasıl Merkez Bankası buluyor, buluyor. Baristik nasıl buluyor? Harama tenezzül etmiş.
Yani virüs müdür korona? Mikrop mudur?
Ama öyle bir şeyse virüstür tabii, mikroptur, bu haramdır yani, günahtır, bu işin sevabı olmaz. Dünya çekirdeği, dünya çeyrek kainata sen e, tüm dünya helal yerken harama nasıl uzanıyorsun o e, <clears throat> harama uzandığın el e, bir kalıp masa büyüklüğünde kir gözüküyor. Bu kir nasıl bulaştı eline? Öyle bir şey olmaz. Biz kabul edemeyiz dünyayı. Virüstür. O hukuk çaresini bulmak zorunda. Tıp da çaresini bulmaya çalışıyor ama zor. Tıp ilimle bilimle çözülecek çözüme yapma denildi mi yapmayacaksın. Yaptın mı da pişman olmayacaksın. Kimseye sığmayacaksın. Diyeceğim ben yaptım arkadaşım, ben dobrayım. Mahkemem var, adliyem var. Ne kadar yaşarsın? Nereye kadar taşırsın?
Bir kalıp sen Arap sabunu gibi ben mecbur değilim ki dünyaca. Savaş gemilerinden gözüküyor. Binalardan, askeriyeden, polis garnizonundan görüş, gö- gözüküyor. Herkesin elleri tertemiz yürürken cadde üzerinde sen umursamıyorsun. Biz konuşalım lakırdı olsun. Kızarız böyle konuya biz dünyada. Sen konuş istediğin an biz dünya gireriz koluna bir akşam bir gün götürürüz yani insanı. Kelepçeyi vururuz, vurdurturuz. Kimse kimseye acımaz. Böyle şakaya alınacak şey değil ki sen haram yiyemezsin diyoruz. Sen diyorsun ha yo falan olsun o. Öyle a yo olsun da değil. Yani benim e, A bin altı yüz büyüklüğünde bir ben boya fabrikalarını getirsem öyle bir kalıptan bahsediyoruz Arap sabunuyla. Sen öyle bir boyayı nasıl e, üretmiyorsun da e, keşfetmiyorsun da petrol diye çıkartmıyorsun, çalışmamışsın, etmemişsin, cebinde yok, e, etrafındaki çevrede yok. Sen boyayı nasıl elinde gösterebiliyorsun? Göremiyorum diyemezsin. Bu işin kantarı var. Öyle şey olmaz. Kantar bulur. İster inan ister inanma. Konu böyle bir konu Türkiye. Yaptığınız işti sizin. İyi bir iş değildi. Bir an önce hukukla çözülmemiz gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Hazine açılsın diye. Hazine açılırsa avukat tutarsınız, adam gibi sıyrılırsınız. Bir daha da yapmayın lütfen. Yapmış olan varsa, yapmamış olan varsa da o annesi babası rahmetli de olmuş olsa suçlu durumunda. Bu böyle değil. Suçlu durumuna düşmüş bir insanı ben veya millet e, toplanıp e, dezenfekte de edemez, kurtaramaz da. Haram parayı niye cebine koyasın? Çoluk çocuk koymuyor. Arkadaşından düşen parayı alıp cebine koyar mı? Niye? Haram. Dünya çekirdeği alıp vermeye var. Bir kalıp e, masa büyüklüğünde kir bulaşır hele vücuda. Bakıldığında görülür, göremez olur mu askeriye? Bunu bilmiyordunuz, bilmiyor. Biliyordunuz, başka konu. Bilmiyordunuz, Allah'la sizin aranızda vicdanınız. Askeriye, polisi de ilgilendirir. Çok büyük ilgilendirir. Kelepçenin kalınlığı on altı santim var, yirmi bir santim var. Tüm dünyada on, on, on beş santimken e, Türkiye'nin yirmi nedir? Elimde kalıp gibi kir var. Ben mecbur değilim ki yirmi birlik üretip göndermeye. Askeriye, polise, celple. Üzerinde o ağırlığı taşıyacak beyefendi nedir? Haram yemiş. Yapmayın denildim, yapmayın arkadaşım. Cahillik yapmayın. Ya, cahillik iyi bir şey değil yani. Cahillik e, sonunda ölümle sonuçlanır. Ölümünüze sebep olursunuz. Daha on ay daha yaparım, yüz ay daha, ne hangi yolda yapıyorsunuz? Yanlış yoldasınız. Karayoluna ben boya diye döksem buradan Aydın'a varır.
Ölçüm alsak askeri ölçüm beş parmak, beş parmak, beş parmak oraya kadar varıyor. Avucundaki kiri bırakıyorsun. Tüm dünya gelsin şahit olsun. Var mıydı ki yok muydu ki değil. Vardı da oraya bırakıyorsun el izini. Bu işin kantarı var. Bu böyle değil yani. İplik fabrikasıyla iplik fabrikaları kalın üretirken yirmi birlik üretirken niye on dokuz üretsin? Ortada suç yok, bir şey yok. Bulur askeriye bulur, üniformasına kadar uzanıyorsun. Celpine gönderirler, tutuklarlar arkadaşım. İzahat bekleme lütfen. Kimsenin, kız olsun erkek olsun, böyle konulara bilmeden uzanmayın. Yaptığınız yanlıştır. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Burası Türkiye Mersin otuz üç Mersin.
Thank you very much. otuz üç T B M Cihangir Göktaş, present present.
Cihangir Göktaş. Hı hı. Present, present.
Yes, I can.
I can, I can, no problem.
No problem.
Hı?
Buradan Balıkesir'e, Edremit'e, Ankara'ya bizleri takip eden, yazışan dostlara da selam gönderiyoruz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın diyoruz. Mersin'e yolunuz düşerse mutlaka ve mutlaka bekliyoruz. Saygılarımızla.
Saygılarımızı gönderiyoruz.